Efendim çok teşekkür ediyoruz kabulünüz için. Biz dün akşam adaya geldik. Bir geniş heyetle buradayız. İki program için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geldik. Bir tanesi Dışişleri Bakanlığı diplomatlarına biz bir çevrim içi Uluslararası Hukuk ve Doğu Akdeniz sertifika programı düzenledik. 40'ın üzerinde diplomata, Dışişleri Bakanlığımızın diplomatına eğitim verdik. Siyasal Bilgiler Fakültemiz hocaları verdi. Çok büyük memnuniyet var. Bugün Dışişleri Bakanlığı'nda şey vardı, sertifika töreni vardı. Geliş sebebimizin birisi bu. Bir tanesi de Başbakanlık Uyuşturucuyla Mücadele Komisyonu Başkanı Tevfide Hanım bizi bağımlılıkla mücadele anlamında tecrübelerimize istifade için davet etmişlerdi. O çerçevede buradayız. Yarın da inşallah bir protokol yapacağız Uyuşturucuyla Mücadele Komisyon Başkanlığı'yla. Ankara Üniversitesi bildiğiniz gibi çok köklü bir üniversite. Her alanda hem fen, hem mühendislik, hem sağlık, hem de sosyal bilimlerde çok güçlü bir üniversite. Dolayısıyla biz Ankara Üniversitesi olarak gücümüzü kardeş Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin emrine veriyoruz. O çerçevede buradayız. Uyuşturucuyla mücadelede daha önce de biliyorsunuz size arz etmiştim raporumuzu. Bu 2017'deki raporumuz efendim.
Efendim çok teşekkür ederim ziyaretinizden dolayı. Sizlerin ülkemize, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gösterdiği ilgi ve yakınlığı tabii çok değerli buluyoruz. Ankara Üniversitesi gibi köklü bir üniversitenin sizlerin her dalda, dünya çapında hocalarınız ve bütün bu bilgi ve tecrübeyi bizlere paylaşabilmeniz bizim için çok büyük bir değer, kıymet. Dolayısıyla şahsınıza tüm üniversiteye teşekkür etmek istiyorum.
Sağ olun efendim.
Bugün vesilesiyle hem Doğu Akdeniz politikamız, Doğu Akdeniz'deki jeostratejik, jeopolitik gelişmelere bağlı olarak sizlerin üniversite olarak değerlendirmeleri, tabii sonuç bildirgesini inşallah biz de okuyabiliriz.
İnşallah.
Ve uyuşturucu ile ilgili olarak Başbakanlığa bağlı, benim de başbakan yaptığım dönemde önem verdiğim bir kurumdu, çalışmaydı. Ve böylesine tehlikeleri kendi gençlerimizden, çocuklarımızdan bunu engellemek için ciddi anlamda bizlerin de çalışmalar vardır. Ama tabii bu o kadar ciddi bir konudur ki bunu ısrarla sürdürmek lazım.
Çok.
Bunun çaresi nedir, ne değildir? Tabii bağımlılığı haline gelen çocukların da Bağımlılıklardan kurtulmaları için ne yapılabilir? O konuda da hem devletimizin hem özel sektörün teşebbüsün çeşitli farklı tedavi merkezleri vardır. Dolayısıyla sizlerin bizlere bu konuda katkınızın çok önemli olduğunu bir kez daha buradan belirtmek istiyorum.
Estağfurullah. İnşallah.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bağımsız bir Türk devleti olarak Doğu Akdeniz'de Türkiye Cumhuriyeti ile işbirliği içerisinde uyumlu çalışma ve birlikte Kıbrıs konusundaki siyaseti sürdürmek ve buranın ekonomik yapısını da daha güçlü bir hale getirebilmek için Türkiye'nin destekleriyle aşama aşama burada da büyük kazanımlar elde etmiş vaziyetteyiz.
Tabii.
Yani sürekli olarak gelip gidiyorsunuz. İnanıyorum ki her geldiğinizde bir takım farklılıklar görebiliyorsunuz.
Tabii. Şüphesiz.
Şu anda turizm rakamına baktığımızda pandemi öncesini yakaladık ve geçtik.
Çok güzel.
Yeni bir havalimanı terminali açtık.
Çok güzel olmuş.
Siz oradan geldiniz.
Harika olmuş efendim. Oradan geldim.
Bunlar hep Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kalıcı yatırımlarıdır.
Tabii.
Türkiye'den su getirdik. O da çok büyük bir proje.
Tabii. Çok önemli.
Rum tarafına dedik ki gelin buyurun anlaşalım. Kıbrıs meselesini çözersek su konusunda işbirliği yapabiliriz.
Güzel. Çok güzel.
Enerji konularında işbirliği yapabiliriz.
Çok güzel.
Her türlü doğal kaynaklar ve diğer önemli konularda çevrede dahil bütün bunları birlikte kendileriyle değerlendirebileceğimizi söyledik. Yeter ki Kıbrıs meselesinin özündeki egemenlik meselesinin kabul edilmesi. Ve tekrar sizleri burada görmekten duyduğum mutluluğu ifade ederken şahsınızda tüm Ankara Üniversitesi'nin gerek akademik hocalarını gerek öğrencilerini kutluyor. Hepinize başarılar diliyorum.
İnşallah efendim. Sağ olun.